Kırgızistan'da bir Haziran Dünya Çocuk Günü dolayısıyla Aile Festivali düzenlendi. Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nın eşi Aygül Ceparova'nın katıldığı etkinlikte Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği de stand açtı. Kazakistan'da da Dünya Çocuk Günü coşkuyla kutlandı. Ülke genelinde çocuklar için kültür ve eğlence programları düzenlendi.
Şarkılar söylendi, resimler yapıldı. Ellerinde balonlarla gösteriler izlendi. Çocuklar kendi günlerinde doyasıya eğlendi. Kırgızistan'da bir Haziran Dünya Çocuk Günü dolayısıyla Aile Festivali düzenlendi. Supara Etno Kompleksindeki festivale yalnızca çocuklar değil aileler de katıldı. Basın mensuplarının da büyük ilgi gösterdiği festivalde Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği de stand açtı. Büyükelçilik standında çocukların sağlıklı beslenmesinde Türk mutfak kültürünün yeri ve önemi anlatıldı. Festivalin misafirlerine pilav, kuru fasulye, cacık gibi Türk yemekleri ikram edildi. Kazakistan'da da Dünya Çocukları Koruma Günü'nde başkent Astana'nın farklı noktalarında çeşitli kültür ve eğlence programları düzenlendi. Özbekistan'ın Astana'daki Büyükelçiliği resim sergisine ev sahipliği yaptı. Sergide dört on yaş arası yirmi iki çocuğun resimleri sergilendi. Kazakistan'da bir Haziran Dünya Çocukları Koruma Günü'nde öğrencilerin yaz tatili de başladı. Ülkede eğitim öğretim yılını tamamlayan üç milyon yedi yüz binden fazla öğrenci bir Eylül'e kadar tatilde olacak.